Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoda yeniden beraberiz. Bugün Kars Çayı'nın en alt seviyesine indik. Güzel bir tarihi eser, bir bina var. Bunu tanıtacağız. Hep beraber ilerleyelim. Şu karşıda Kars Kalesi'nin muhteşem manzarasıyla burada çok güzel bir kafe var. Burada gelip kafede kullanabilirse kafe olarak kullanabilirsin. Ama sadece bir sorun var. Şöyle gel, evi tanıtmadan önce Kars Çayı nedense kuruma aşamasına gelmiş. Kurumuş mu acaba, baraj için kesmişler mi? Gördüğünüz gibi biraz yani suyu çekilmiş ama temiz. Suyu neden temiz onu da bilmiyorum. Şöyle ilerleyelim. Burası muhtemelen bundan 20 sene önceye kadar kullanılan bir ev olarak düşünüyoruz. Muhtemelen burası için şöyle diyebiliriz. Muhtemel olarak bir ev. Gelin hep beraber ilerleyelim. Muhtemel olarak bir ev düşünüyoruz. Şöyle güzel bir manzaraya beraber. Şu manzara gerçekten güzel yani manzara güzel. Şöyle güzel bir manzarası var. Şu gördüğünüz bir değirmen. Şöyle göstereyim. Şu bir değirmen. Yukarıda hatta şöyle şurada tabyalar var. Kars çayı niye böyle kurumuş ya? Şaşılacak şey. Evet. Biz işimize bakalım. Bugün burada bu evi tanıtacağız. Bu ev muhtemelen Osmanlı'dan kalma. Tahminimize Osmanlı'dan kalma bir yapı. Sovyet Rusya düşünmüyoruz çünkü Sovyet Rusya'nın yaptığı binalar daha yüksek oluyor. Genellikle Osmanlı yapıtı, önünde ağaç varsa muhtemelen Osmanlı diye düşünüyoruz. Çünkü yukarıdaki yapıta baktığımız zaman Osmanlı mimarisine çok daha uygun düşünüyoruz. Bakalım evin etrafını gezelim. Sadece bu evin şu manzarasına ne? Şu öndeki ağaçlar her şeye bedel. Yani gelip burada gezilebilecek bir mekan. Bence gezilebilecek. Şöyle bir evin içine doğru gidelim. Evin içine doğru gidelim. Tabi burası son 100 yıla, yani son 20 seneye kadar kullanmış. Bak bir tanesi buraya getirmiş, su saklamış. Burası son senelere kadar kullanmış. Yaklaşık sana bir şeyler daha gösterelim. Yaklaş. Burası son senelere kadar kullanılmış. Gerçekten şöyle söyleyebileceğimiz, tabir edeceğimiz iki oda bir aralık <laughs> diye tabir edebileceğimiz bir ev. Muhtemelen ev olarak kullanılmış ama mimarisi güzel. Büyük bir ihtimal burası kullanım dışı olduktan sonra buranın çatısını yakmışlar. Şuradan anlayabileceğiniz üzere. Yeri derleyemiyorum ki, yerde hep pis ya. Bizim millet ne kadar pis. Bak şuraya bakar mısın? Bak bak bak. Bak. Gördün mü?
Yanmış yani. Burasının çatısını yakmışlar. Yani burası kullanım dışı olduktan sonra burayı muhtemelen yaktılar. Yani son 20 seneye kadar kullanılan bir yer. Ama güzel bir mimarisi var yani dışarıdan güzel bir mimarisi var. Tabi burası komple bazalt kayalardan yapılmış bir bölge. Şöyle gelirsen, şu burası tarihi bir mekandayız, tarihi bir yapıdayız. Burası tahminimce şurada da bir yıkıntımız var. Burasını büyük bir ihtimal olarak düşünüyoruz. Büyük bir ihtimal burası bir dehliz. Yani kapanmış dehliz diyemeyelim. Yani depo da olabilir. Depo, dehliz, lavabo için gider. Yani tuvalet için aslında dere yakın. Bunu tuvalet olarak yapmazlar ama yine de kullanılmış güzel bir yer. Evet, böyle gelirsen binamızın şu bölgesi, bu bölgesi arka tarafı olur. Burası arka bölgesi ama arkası önünden daha güzel. Çok güzel. Bak şöyle iki tane duvar. İki tane duvarda asılabiliyor musun? Asılabiliyorsun aslında. Aslında tırmanabilir. Aslında tırmanılabilecek bir yer. Çok yukarı çıktım. Aa! Çok yukarı çıktım. Böyle değişik akrobasi hareketler yapalım. Aslında güzel bir yer. Severim. Güzel bir yer. Şurası baca çıkış deliği. Ama var ya, yani bunu şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim. Şöyle anlatıyorum. Bak şu duvarın düzlüğünü gördüğünüz zaman gerçekten buradaki emeği anlayabiliyorsunuz. Bak şu işçiliği gördüğünüz zaman gerçekten anlayabiliyorsunuz ki burada para harcanmış. Para harcanmış. Üstüme hep böcek möcek geldi ya. Bu neydi ya? Evet, gerçek manada para harcanmış bir yer. Evet, burası da son durak. Burayı da defineciler eşmiş. Burayı da eşmişler. Burayı da eşmişler. Şöyle güzel, mekan güzel. Şöyle üst kata çıkalım. Üst tarafta da yıkıntılar falan var. Burası güzel aslında var ya, tarihe dokunmak iyi ya. Var ya, seviyorum tarihe dokunmayı. Zaten tarih bölümü okuyorum. Şöyle güzel bir yer, mekan. Bu dehliz şüpheli. Burayı büyük ihtimal defineciler açmıştır diye düşünüyoruz. Definecilerin işi var yani. Bir kurdalama operasyonu var. Şuradan yukarıya çıkalım, o eski yıkıntıları da çekelim. Üstten de bir fotoğrafını alalım. Geniş açıdan güzel bir geniş açıdan alalım. Okan'cığım sen yaklaş, ben seni taşırım. Gel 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 gel. Gel gel. Gel seni çekerim ben. Hep düşerim sen. Düşersen ben seni kaldırmam yerden ha. Yıkılırsan ben düşmem seni.
Vala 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 vala. Vala vala. Gelir misin? Tutayım mı sen? Düşer misin? Gelir misin? Gel hadi düşersin. Gel gel. Gel gel gel. Gel düşersin. Aman da düşme kardeş, aman da düşme. Her tarafın böcek oldu. Ya bu sene de Allah vermiş her tarafa ot çok. Yoğun bir şekilde ot var. Gidemiyorum lan, bu ne lan? Lan gidemiyorum lan. Lan. Evet, mekan güzel. Şöyle burayı çekersen iki oda bir aralık bir yer aslında. Son yüzyıla kadar kullanılan bir tarihi eser. Gidelim, gidelim, ilerleyelim. Lan oğlum bu ne lan? Lan bu ne lan? Yavaş yavaş yıkılarsın bak oğlum, yıkılarsın. Abi yıkılarsın. Üstün başım hep ot oldu. Üstün başım hep mahvoldu. Gel gel. Gel gel buraya gel. Burada bir tarih. Yıkılma ama. Gel. Düşersen. Bu ya kendini çok salla. <laughs> Yıkılarsın bak. Hem kameraya bakıp hem buraya bakmak zor mesele. Gel. Gel burada çaresi bir çekelim. Asıl mekan burası. Nereye gidiyor ya? Vallahi nereye gidiyor? Şimdi bak şimdi hep böyle oldu var ya. Mahvolduk ya. Evet. Az demin çektiğimiz evin üstten görünüşü de böyle. Bu güzel aslında var ya. Seviyorum bak şu kemerler var ya. Buranın kaliteli işçilikle yapıldığını, para harcandığını gösteriyor. Burası da son 100 yıla kadar kullanılan, yani son 20 senedir kullanılmıyor da. Bundan 20 sene önce kullanılan yerler. Söylediğimiz gibi bak, bu ağacın yaşı tahmini olarak 20 senelik bir ağaç olabilir. Tabii yıkılmış, buralara pek girilemiyor. Çıkılamıyor. Gördüğünüz gibi tarihe dokunmak. Bak, gerçek tarihe dokunmak zahmetli bir şey. Biz gerçek tarihe dokunuyoruz. Yani buralar restore edilmemiş. Halen daha bakireliğini koruyan yerler. Şöyle manzarayı da çekersen Kars Kalesi'nin hemen dibindeyiz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi insanlar tarafından kullanılan yerler. Güzel mekanlar. Şöyle güzel mekanlar. Aşağı inelim, oradan videomuzu sonlandıralım. Asfalttan sonlandıracağım videoyu. Videoyu asfalttan sonlandıracağız. Neydi buranın böyle? Ne?
Bu ne ya? Şuradan girdik. Şuradan girdik, buradan çıktık. Üstümüz, başımız öyle oldu, ottan karardık. Bu öyle emeklerin karşılığını bize vermek istiyorsanız kanalımıza abone olup bir like tuşuna basarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda Kars'tan size selamlar. Görüşürüz.